Asgari ücreti tespit ettik, ediyoruz, açıkladık, açıklıyoruz tartışmalar arasında emekliye zam, Ocak ayı enflasyon rakamlarını bekliyoruz. Enflasyonla mücadele programımız çok başarıyla gidiyor. Bu sözlerin arasına gizlediğiniz, sonra da enflasyonla mücadelede başarımız 2028'de tek haneli rakamlara düşecektirle süslediğiniz siyasi iradenizin vatandaşa yansıyan tarafı kahırdır. Kahırdır. Sizin rakamlarınızı konuşurken insanlar artık rakam şu olsaydı, bu olsaydı hattından çoktan çıkmıştır. Artık emeklileriniz, dar gelirleriniz, en düşük emekli aylığı alanlarınız, Bağkur emeklileriniz, SSK emeklileriniz, efendim memur emeklileriniz verdiğiniz rakamlarda kimine 18, kimine 27 verirken güya bir şey verdiğinizi zannettiğiniz bu dönemlerde bu açıkladığınız rakamlarla yaşamak zorunda kalan insanların sizin açıkladığınız rakamlarla ilgili, istatistiklerle ilgili, enflasyonla ilgili hiçbir bağlantısı kalmadı. Sizden umut bekleyerek yaşadıkları zamanları artık ziyan sayıyorlar. Kimisi otelde yaşayıp, kimisi ev kirası veremeyecek olduğu halde banyosu, lavabosu, mutfağı olmayan otel odalarında ölümü bekliyor olmaktan, kimisi verdiğiniz paralarla ayın ilk 3-5 gününü geçirdikten sonra öbür ay ne yiyeceğini düşünmekten, kimisi verdiğiniz paralarla çoluğuna çocuğuna bir şey alamamanın mahcubiyetinden yaşar olan bu milletinizin size artık rakamlar üzerinden söyleyeceği bir tek şey kaldı. Bu verdiğiniz rakamlarla eğer siz yaşayabilmeyi başarabilirseniz biz sizden razı olacağız. Ama biliyorlar ki bu verdiğiniz rakamlar enflasyonla mücadele perdesi altında gizleyemeyeceğiniz, aslında memleketi kötü yönettiğiniz, çok uzunca zamandır krizden çıkaramadığınız, satın alma gücünü yükseltemediğiniz, insanlara insanca yaşama fırsatı, imkanı veremediğiniz bu rakamlar milletimiz için sadece kahır sebebidir.